Sesi açın da başlayalım. Evet, hepinize merhaba. Bugün karşınıza SteelSeries'in Aerox 3 oyuncu mouse ile geldik. Bu oyuncu mouse'umuz normal bir oyuncu mouse'undan birazcık farklı. O yüzden sizlere tanıtımını yapmak istedim. Halihazırda kullandığım klavye SteelSeries olduğu için SteelSeries'in bir mouse'unu almak istedim. Araştırmalarım sonucunda bu ürünün farklılığı ve daha önce hiç kullanmadığım tarzda bir mouse olduğu için bu mouse alıp hem kullanıp hem de sizlerle tanıtımını yapmak istedim. Dilerseniz lafı çok fazla uzatmadan ürünümüzü kutusundan çıkaralım. İçinden neler çıkıyor, neler çıkmıyor onlara bakıp incelememize devam edelim. O zaman gelin kutumuzu açalım. Evet, ürünümüzün kutusunu açtığımızda ürünümüz bizi şöyle siyahlar içerisinde çok şık bir şekilde karşılıyor ve turuncunun içerisinde olması ayrı bir görsel olarak bir hava katmış. Evet, mouse'umuzu buradan çıkardığımızda içerisinden bir Type-C örgü vaziyette bir Type-C kablomuz çıkıyor. Onun haricinde şöyle bir USB Type-C jingle diyorlar galiba. Yani çok manalı olmayan bir şey aslında ama böyle bir aparatımız çıkıyor ve mouse'umuzu Bluetooth'lu kullanmak için USB jongle'ı çıkmakta. Bunlar nedir? Bunu zaten biliyorsunuz. Bunu bilgisayarınıza takıyorsunuz ve kullanmaya başlıyorsunuz. Peki ekstradan çıkan ikinci aparat ne işe yarıyor derseniz, eğer bilgisayarınızda Type-C girişi yoksa bir dönüştürücü almanıza aslında gerek yok. Kablomuzu açabilirsek. O ne işe yarıyor? Şimdi onu göstereyim sizlere. Bunun iki tarafı da Type-C. Type-C kablomuzu buraya takıyoruz. Kablonun diğer tarafını bilgisayara taktığımızda Bluetooth üzerinden bağlanabiliyor. Bluetooth üzerinden bağlantısında şarjından bahsedeyim. Eğer bu şekil ya da bunu direkt bilgisayara takarak kullanacaksanız, yani 2.4 GHz hızında bağlanıp kullanacaksanız şarjı 80 saate kadar gittiği söyleniliyor. Eğer siz bunu bir Bluetooth üzerinden jongle'sız, atıyorum bir laptopunuz var, tabletiniz var, ona bağlayacaksanız onun da şarj süresi 200 saatlere kadar çıktığı söyleniliyor. Onun haricinde ürünümüzün rakiplerinden öne çıkaran şey, ürünümüzde yaklaşık 200'den fazla delik mevcut. Bu ne işe yarıyor? Bu hem ergonomik açısından önemli hem de hava aldığından dolayı elinizi terletmeme olasılığı daha fazla oluyor. Şimdi kutu içeriğini gördüğümüze göre bunları biz bir kaldıralım ki daha rahat rahat geniş geniş size anlatabileyim. Şimdi ürünümüz iddialı gramda 66 gram, 66 değil mi?
66 gram.
66 gramlık bir ağırlığı söz konusu. Eğer hafif oyuncu mouse'u arıyorsanız bu sizin işinizi görebilecek bir mouse'tur. Bu arada mouse'un üzerinde bir tane DPI tuşumuz var, bir tane tekerleğimiz var ve iki tane makro tuşumuz var. Bunu da belirtmek isterim. Normal tıklama olarak hani çok çok derin olmamakla beraber hani kaliteli bir hissiyatı var tıklamanın. Ses olarak da size şöyle mikrofonumu da dinletmek istiyorum. Bu arada tıklama demişken şunu da hatırlatmak istiyorum. Bu ürünü aslında birazcık da iddialı yapan şeylerden bir tanesi 80 milyon tıklama ömrünün olması ki normal mouse'larda bu rakam genelde 20 milyonlarda kalıyor. Bu arada tabii ki ürünümüz kablosuz bir mouse ama işte şarj ederken de kullanma şansınız mevcut. Şarjınız bitti. Masanızdaki herhangi bir Type-C kabloyla bu cihazı ister şarj edip Type-C kabloyla isterseniz 15 dakikalık şarjda yaklaşık 40 saatlik bir şarj ömrü elde edebilirken isterseniz acil kullanmanız gerekiyor, şarj etmeyle uğraşmak istemiyorum derseniz de Type-C kabloyu bilgisayara bağlayıp hemen anında kablolu bir mouse'muşçasına kullanabilirsiniz. Bu arada DPI'nden da bahsetmem gerekirse ürünümüz 18.000 DPI'ye kadar yükselebiliyor. Tabii ki hani 18.000 DPI'yi ne kadar kullanırız tartışılır. Ben kullanmıyorum. Yani ben 4000-5000'lerde kalıyorum ama hani kullanan illaki birileri vardır. Onun haricinde delikli bir yapıdan bahsetmiştim sizlere. Şunu sorabilirsiniz. İşte mouse'un her yeri açık. İşte içine toz girer, su girer, su dökülebilir. Bunun da önlemini almış tabii ki SteelSeries. Nasıl bir önlemini almış? Bu cihazda IP54 suya ve toza dayanıklılık sertifikası olduğundan dolayı tabii ki biz bunu test etmek amaçlı işte kovaya su doldurup içine atsak bozulur. Ama şöyle bir şey yapmışlar. İşte masadayken oyun oynuyorsun, su döküldü. Aa dedin, hemen akıttın, işte kuruttun. Bir şey olacağını zannetmiyorum ki markanın açıklaması da bu yönde. Ve tabii ki bunun yanında işte atıyorum sıvı teması oldu ama bozulmadı. Bunun içerisinde metal parçalar var, lehimler var. Bunlar kesinlikle hani IP54 sertifikası sayesinde paslanma gibi bir şey söz konusu değil. Toza ve suya karşı dayanıklı, hani %100 korunaklı değil ama dayanıklı. Dayanıklı dediğimize göre bir de bunun size RGB'sini göstermek istiyorum. İki farklı modda kullanılıyordu. Az önce de söylediğim gibi Bluetooth ya da 2.4 GHz hızında kullanılıyordu. Mesela Bluetooth'ta açtığım zaman zaten altında Bluetooth'un simgesi olan mavi ton ışık yanıyor. 2.4'e aldığımız zaman bağlı olmadığı için beyaz yanıyor. USB dongle'ını bilgisayarımıza taktığımızda bunun rengi değişecektir. Yani benim ayarladığım renk şu anda klavyemle uyumlu bir vaziyette olduğu için ikisi de renk döngüsü halinde çalışıyor. Bunun da RGB ışığını 3 kademeli olarak ayarlayabiliyorsunuz uygulamasından. 3'e bölmüş vaziyette.
Aslında sadece kenarında bir RGB ışık var ama delikli bir yapıda olduğu için gayet görsel olarak da güzel oluyor. Hatta şöyle bir tık da ışık kapatırsam yani gördüğünüz üzere karanlıkta falan görseli gayet bence güzel. Sence nasıl?
Gayet iyi.
Delikli yapısı değişik bir hava katıyor.
Sanki her yerde ışık varmış havası katıyor.
Evet, sanki tek bir ışığı yokmuş gibi ama bunun da görsellerini zaten detaylı sizlere çekeceğim. Detaylı bir şekilde uygulamasından da görsellerle çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Onun haricinde notlarımıza başka bir şey var mıdır?
Burada yok.
Burada yoksa o zaman yavaş yavaş videomuzun sonuna gelmişiz demektir. Biraz hızlı ve akıcı bir video oldu sanki.
Aktık.
Gitti. Neyse o zaman sen bayağıdır yoksun.
Evet.
Sen bir seslen.
Birkaç ufak işimiz oldu. Ama gene buradayız. Sizden bazı isteklerimiz var. Bu isteklerimiz şunlar. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve altına yorumları bırakmayı unutmayın.
Unutmayın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Abone olun ve hoşça kalın ve <laughs> esen kalın. Bay bay.